Merhaba arkadaşlar, ben Mütevazı Gamers'tan Fırat. Bu videomuzda sizlerle birlikte e, okulların böyle baş belası olan dönem ödevlerini nasıl daha kolay yapabileceğinizi göstereceğim PowerPoint ile. Birkaç e, püf nokta göstereceğim size. Öncelikle hemen PowerPoint'imizi açalım. Boşluğunu açalım. Şöyle arka arkaya birkaç sayfa. Sayfaları açmakta bir tanesine basıp Enter'a basıp tutup açabilirsiniz yeni sayfaları. Tasarımdan rastgele seçiyorum ben. <clears throat> Evet, tasarımımızı yaptık. Geçişleri falan daha sonra ekleyeceğiz. Şimdi ilk önce buraya ödevinizin adını ekleyin. Atıyorum madde döngüleri olsun ödevimizin adı. Altına hazırlayan yazıp bu şekilde yazabilirsiniz. Daha sonraki sayfada kesinlikle ve kesinlikle içindekiler bölümü olması lazım. İçindekiler bölümünde şimdi madde döngüleri olacak bir kere. Döngüleri. Daha sonra ne olsun? Hmm. Hatta organizmalar olsun. Bu şekilde şimdi madde döngüleri tek başına baş, tek başına bir konu değil. İçinde azot döngüsü falan da var. Şimdi bunu yaptıktan sonra göstereyim. İki konularınızı yazıyorsunuz, ilk ana konularınızı. Daha sonra hangi konu ekleyeceksiniz? Şuraya tam bu gösterdiğim yere geliyorsunuz. Bir enter yapıyorsunuz. Bir tab yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir örnek geldi. Atıyorum. Azot döngüsü. Bu şekilde açtınız. Organizmalardan işte. Çok iyi bilmiyorum bu konuları ama atıyorum böyle rastgele bir şeyler yazdım. Organizmalarla ilgili. Bir tane daha yazalım hatta. Bir de karbon döngüsü vardı galiba. Evet, karbon döngüsü yazdık. Bu şekilde şimdi gereken bundan sonraki şeyler madde döngüleri için bir ana sayfa. Burada işte içinde ne olacağını falan yazabilirsiniz. Daha sonra organizmalar için iki sayfa, şu azot döngüsü ve karbon döngüsü için iki sayfa ayırıyoruz madde döngüleri dışında. bir, iki. Daha sonraki sayfaya organizmalar konumuzu yapıştırıyoruz. Buraya bir ön giriş yapabilirsiniz. Şöyle ön giriş yazayım. Burası da aynı şekilde ön giriş. Şimdi azot döngüsünü buradan kopyalıyoruz. Başlığa yapıştırıyoruz. Tabi bunu farklı büyütebilirsiniz kendiniz isterseniz. Kaç olsun mesela? Şöyle altmış olsun, büyük büyük. <clears throat> Azot döngüsüyle ilgili vesaire vesaire bir şeyler yazdınız buraya. Diğeri neydi? Karbon döngüsü. Hemen bunu da kopyalayalım buradan. Yazmaya üşendiğim için şimdi videoda yazarım da normalde üşeniyorum. Karbon döngüsü yazdık. Evet, şimdi en güzel kısma gelelim. Şimdi e, öğretmenlerinizi mest etmek, mest etmek istiyorsanız ya da arkadaşlarınıza böyle sunarken ho falan dedirtmek istiyorsanız şöyle bir şey var. Burada köprü dediğimiz bir mevzu var bizim.
Köprüden geliyorsunuz. Burada belgeye yerleştir kısmında istediğiniz sayfayı seçiyorsunuz. Mesela biz ne seçtik? Azot döngüsü. Buradan azot döngüsünü bulup tamam diyoruz. Aynı şekilde burada karbon döngüsüne sağ tık, köprü, yine bu belgeye yerleştir. İşte ne seçiyoruz biz? Ne seçtiğinizde burada yazıyor. Buradan karbon döngüsünü bulup tamam diyorsunuz. Aynı şekilde buradan madde döngülerini de aynı şekilde köprüler yapabilirsiniz. Madde döngüleri. Okey. Bu şekilde bu şekilde ve hemen slide'da göstereyim ben size. Ee, mouse'la iki salladığınızda zaten hemen ok geliyor. Madde döngüleri, mesela azot döngüsüne mi gitmek istiyorsunuz? Direkt azot döngüsüne basıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde azot döngüsünün olduğu sayfaya geliyor. Ve ben şey yapıyorum. Hmm, hemen şuradan göstereyim size. <clears throat> Çevrimiçi resimlerden. Çokça kullandığım bir şey benim kendi slaytlarımda. Ok aratın arkadaşlar. Aşağı doğru gelelim yavaş yavaş. Benim kullandığım birkaç vardı ama İnşallah bulabilirim şimdi. Çok karizmatik bir şey vardı. Çok yavaş geliyor ya. Hmm. Tamam, bu ok şu an işimizi görür ya. Yanlış yaptık. Bir ekle diyelim. Evet, bunu şöyle kopyalayalım. Pas, e, sonra bir tane daha pas yapalım. Bunlar bizim yön tuşlarımız olsun. Şu şekilde alalım mesela. Bu yan olsun. Bu bir önceki sayfa için. Ee, bu da bir sonraki sayfamız için olsun. Bu şekilde. Bu, bu da içindekiler için olsun. Ama tabi bunlar burada olmadı. Ben bunları buradan alayım. Mesela bu azot döngüsünün olduğu yere yapıştıralım. Yani bunu C T R L V yaptığınız her sayfaya gelecek bunlar. Hatta yapıştırmadan önce içindekileri yapabilirsiniz. Şöyle şimdi ben size kolay bir yöntem göstereyim. Bunlara da sağ tık köprü deyip içindekiler yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu çok kolay, yani bu bir sonraki video ya da bu videoda gösterebilirim zamanım yeterse, çok uzun uza, uzatmazsam. Buna da bir sonraki sayfa içinde köprü yapıp buradan e, bulacağım. Heh, evet burada. Sonraki slide ve önceki slide var gördüğünüz gibi. Buradan sonraki slide'a basıp bu sizi sonraki slide'a götürür. Aynı şekilde bu da köprü yapıp yukarı çıkıp bunda da önceki slide yapabilirsiniz.
Ve e, şuradan geçişler kısmından tıklandığında kısmını kaldırın arkadaşlar ki sadece buradan geçiş olsun. Hani öğretmen falan tıklamaya çalıştığında geçemesin de bir havanız olsun. E, hemen buradan da bir devrilme ekleyelim mesela. Devrilme olsun. Tümünü uygula diyelim. Buradan e, geçişlerin süresini ayarlayabiliyorsunuz. Animasyonları istiyorsanız bu yazıların her birini tek tek nasıl gireceğini ayarlayabiliyorsunuz. Sırasını falan. Bunu ayrı bir videoda anlatayım arkadaşlar. Çok uzamasın şimdi. E, benim ilk başta söyleyebileceklerim bunlar. E, İkinci videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.